Merhaba arkadaşlar. Bugün biz kuşlarımızı elimize alıştırmak için onlara yem vereceğiz.
Kuşlarımızı tanıtalım. Evet.
Mavinin adı Maviş, beyazın adı Boncuk.
Ne kadar aç bıraktık? Kuşlarımızı kaç saat aç bıraktık Ahmet Kaan? Ahmet Kaan.
İki. Beş gün.
Şimdi ne yapıyorsun?
On, onların elime gelmesini bekliyorum.
Geliyorlar mı?
Evet, kuşlarımızı bugün beş saat aç bıraktık. Şimdi av- avucumuza gelecek.
Ah, geliyorlar.
Ama gelecekler.
Biraz çekiniyorlar galiba.
Bakalım. Evet.
Evet. İşte geldiler. Ah, minik kuş.
Ama avucunu biraz daha düz tut oğlum. Diğer kuş da gelsin.
Bunu kaç gün boyunca yapacaksın?
Bilmem. Üç gün.
Üç gün boyunca yaptıktan sonra artık elimize alışır mı dersin?
Herhalde.
Ama sen sen e, yaklaştırma, onlar gelsin senin eline. Çünkü korkuyorlar. Hı, tutalım öyle.
Çok güzeldi. Elime rüzgar oldu. Onun kanadı.
Konuş.
Aç.
Beyazın gelmesini mi bekliyorsun?
Evet.
Elimizi fazla kıpırdatmıyoruz. Kuşlar bizden ürkmesin diye, değil mi?
Sallama şimdi. Çok güzel.
Kuşları böyle böyle alıştırıyoruz. Bir sonraki videomda görüşürüz.